Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta hapishaneden kaçma oynayacağız. Şimdi ilk önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Like da atın, bildirimleri açın. Allah! Uy, nasıl kurtuldum? Yılan ağzında bayağı bir zorlanacaksınız. Size gizli yer de göstereceğim. Gizli yere çok yaklaştık. İnşallah burayı geçeriz diyeceğim. Burada çok zorlandığım için buraya geçene kadar videoyu durduracağım. Dediğim gibi videoyu başlattım. Geri dönmeyi deneyeceğim. Bismillah, bismillah. Uy. Neyse, ben gizli yerimize geçeyim. Geldik fasulyenin faydalarına. Dev bir fasulye var burada. <coughs> Allahu Ekber. Allah. Allah. Az daha içimden geçiyordu. Ay, bunların süresi mi çoğaldı? Dın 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 dın. Gizli yere gitmemizi de zorlaştırmışlar. Gizli yere gitmeyi acayip zorlaştırmışlar. Bence siz de benim gibi böyle bir önlem alın. Çarpabilir top. Gizli yere gitmeyi zorlaştırmışlar. Gizli yer orada, ben size kısaca söyleyeyim. Hay Allah, bismillah. Bilerek yakalanacağım. Durduğundan anlarsınız yani. Yani. Bifteklik ekmek geldi. İyi saklanmış. Bismillahirrahmanirrahim. Uy. Merdivenden illaki çıkmanız gerek arkadaşlar. Yok artık. Bu gerçek oyuncu gibi oynuyor.
Ne oldu, ne oldu? Geldik fasulyenin faydalarına. Oy. Oy. İki merdiven çıkacakmışım. Bu niye beni burada bekliyor? Sanırım YouTuber'ım diye hayran olmuş bana. Uy, sonunda buraya geldim. Bu arada oyunların gerçek olup olmadığını karıştırırsanız şöyle anlayabilirsiniz. Mesela bunda denge bozulmayacak, izleyin. Bozulmadı. Diğerinde ise bozuluyor. Ah, flash gücü. Ses efekti yaptım. Diyecektim ki rap ki rap ki rap ki. Size oyun hilesi göstereceğim. Be. Oyun hilesini göstereceğim size. <coughs> Tabii ki de fasulyenin faydalarına kadar gelebilirsek. Geldik fasulyelerin. Geldik fasulyenin faydalarına. Evet, gelmemişiz. Videomuz bu kadar. Bitmeden bırakıyorum.